Otobüs niye hala gelmedi? Evet, tam 3 dakikadır buradayız. Korkunç otobüs hep geç kalır. Korkunç otobüs mü? Elbette Dewey, Halloween'deyiz, unuttun mu? Normal bir otobüs için beklesek olmaz mı? Wow, bu çok havalı. Pek emin değilim. Hadi Dewey, bayılacaksın. Çok eğlenceli. Korkunç otobüs gidiyor, gidiyor, gidiyor. Korkunç otobüs gidiyor Halloween'de.
Atlayın bakalım.
Ben bir sonraki otobüse bineyim.
<laughs>
Otobüsün yüzü çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Otobüsün yüzü çok korkunç Halloween'de. Otobüsün şoförü çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Otobüsün şoförü çok korkunç Halloween'de. Otobüse canavarlar biniyor, biniyor, biniyor. Otobüse canavarlar biniyor Halloween'de. Korkunç otobüsün lastiği patlak, lastiği patlak, lastiği patlak. Korkunç otobüsün lastiği patlak Halloween'de. Korkunç otobüsün sesi çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Korkunç otobüsün sesi çok korkunç Halloween'de. O da neydi? Bilmiyor musun? Neyi bilmiyorum? <laughs> Kemerleri bağlayın. Korkunç otobüs aya uçuyor, aya uçuyor, aya uçuyor. Korkunç otobüs aya uçuyor Halloween'de, Halloween'de, Halloween'de. <laughs>